Asit salıyor, asit, asit. Burada geçen gün burada saldı gece, hepimiz kaçtık evlere. Nefes tıkandı, böyle kapattım ağzımı gittik. Bak şuradan, bak şöyle şöyle. Burası benim değil. Bak, bak nerede dikişlere bak. Bak görüyorsun değil mi? Ya buraya kadar böyle açtılar. Eti topla toplaya toplaya. Burada burnunu dediler. Üç, üç delikli burunu. Bir burada, bir burada, bir de burada böyle delindi.
Burada bulunan e, petrokimya tesisleri, e, demir çelik tesisleri, haddehaneler, üzerine kurulan gübre fabrikaları, boya fabrikaları, üzerine eklenen gaz dolum tesisleri gibi birçok kirleticiye sahip bir ilçe. Doğayı bu şekilde kirleten sanayinin bir an önce durdurulmasını ve daha doğal e, enerji sistemlerinin getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Güneşin kullanılması olabilir. E, insani bir şekilde rüzgar olabilir. İnsani bir sanayi olmasını istiyoruz.
Biz hep şeyle övünürüz ya, senede üç yüz gün güneşimiz var. E peki var tamam yani ama bu sadece tepemizde bizi ısıtan bir şey olmaktan çıkabilir. Eğer bu topraklarda yaşıyorsak ya cehalete ya da hıyanete esir olmak istemiyorsak kullanmak zorundayız. Dünyanın birçok yerinde güneş enerjisi etkin bir biçimde kullanılıyor biliyoruz. Örneğin Almanya'nın Freiburg kenti. Yani güneş bizden çok daha az ama bizden çok daha fazla güneş enerjisini hayatlarında kullanıyorlar. Ya bunu kıskanıyorum doğrusu. Ama biz onlardan daha fazlasını yapmaya muktediriz. Çünkü bizim tepemizde bu güneş gerçekten muazzam bir güç kaynağı.